Mucizeler Kursu, Ders 7. Bu ders, bakışın zamanla nasıl iç içe geçtiğini fark ettiren bir derstir. Şu ana baktığını sanırken aslında geçmişten baktığını görmeye başlarsın. Acele etmeden, sadece fark etmeye niyet ederek başla. Şimdi kısa bir duraklama ver, bedenini rahat bırak, nefesini değiştirmeye çalışma, gözlerin açık olsun ve etrafına bakmaya hazırlan. Uygulamaya başlıyoruz. Bulunduğun yerde, önünde duran bir nesne seç, örneğin bir kalem, ona bak ve içinden yavaşça söyle. Bu kalemde sadece geçmişi görüyorum. Şimdi bakışını başka bir nesneye çevir, örneğin bir masa, aynı sakinlikle uygula. Bu masada sadece geçmişi görüyorum. Şimdi etrafındaki diğer şeylere bak. Ayakkabına, çantana, duvara, pencereye, gördüğün her şey için aynı cümleyi kullan. Bu ayakkabıda sadece geçmişi görüyorum. Bu duvarda sadece geçmişi görüyorum. Şimdi bakışını bedenine çevir, ellerine bak, sonra kollarına, sonra bedeninin tamamına ve içinden söyle. Bu bedende sadece geçmişi görüyorum. Şimdi çevrende bulunan bir yüzü fark et. Bir insan yüzü, bir fotoğraf ya da aynadaki kendi yüzün olabilir. Bak ve içinden söyle. Bu yüzde sadece geçmişi görüyorum. Bu uygulamada bir şey anlamaya çalışma, doğru yapıp yapmadığını sorgulama, sadece cümleyi uygula. Eğer zihnin itiraz ederse, bu mümkün değil derse, durma, aynı şekilde devam et. Ders 7. Zamanın şu anla nasıl karıştığını fark ettirmek içindir ve bu fark ediş sessizce çalışır. Uygulamayı burada bırak, bir süre sessiz kal. Ya bu ders tasavvufta zaman perdesiyle ilgilidir. İnsan baktığını şimdi sanır, oysa gördüğü, birikmiş hatıraların süzülmüş halidir. Tasavvufta denir ki, göz görmez, göz sadece iletir, gören, geçmişle şekillenmiş zihindir. Bu yüzden insan bir nesneye baktığında onu olduğu gibi değil, onu daha önce öğrendiği gibi görür. Bu derste söylenen, sadece geçmişi görüyorum cümlesi bir inkar değil, bir uyanıştır. Çünkü geçmiş, zihnin hafızada tuttuğu bilgi değildir sadece. Geçmiş, bakışın biçimidir. İnsan bir fincana baktığında sadece fincan görmez, susuz kaldığı anları, daha önce içtiği kahveleri, elin fincana nasıl uzanacağını, hepsini birden görür. İşte bu yüzden fincan yeni değildir, bakış eskidir. Tasavvufta buna tekrar eden algı denir, yani dünya değişmez, değişmeyen, ona bakanın ezberidir.
Bu dersle birlikte kul şunu fark eder: ben şimdiye değil, alışkanlığıma bakıyorum. Bu fark ediş sarsıcı olabilir çünkü insan özgür olduğunu sanır. Oysa bakışı bile ezberdir. Ders 7. Bu ezberi yumuşatmak içindir, kırmak için değil, fark ettirmek için. Geçmişi görmek demek, hatıraları hatırlamak değildir. Geçmişi görmek, şu ana yüklenen otomatik anlamları fark etmektir. Bu yüzden bu ders, zamanla ilgili değildir sadece, kimlikle ilgilidir. Çünkü kimlik, geçmişte öğrenilmiş bir hikayedir ve insan dünyaya o hikayenin gözlüğüyle bakar. Bu derste gözlük çıkarılmaz, sadece fark edilir. Çünkü fark edilen şey zaten gevşemeye başlar. Tasavvufta buna çözülme denir, zorlayarak değil, görerek gerçekleşen çözülme. Ben bu yüzde sadece geçmişi görüyorum dediğinde karşındaki insanı küçültmezsin, aksine ona yüklediğin hikayeyi fark edersin. Bu fark ediş yargıyı sessizleştirir çünkü yargı geçmişin dilidir. Bu ders uygulandıkça anlar arasında boşluklar oluşur. O boşlukta ilk kez şimdiye benzeyen bir şey hissedilir. Tasavvufta şimdi zamansızlıktır ama bu ders zamansızlığa geçmeden önce zamanın nasıl kurulduğunu gösterir. Ders 7 mucize vaat etmez, bir anda her şeyi değiştirmez ama bakışın sertliğini alır ve bakış yumuşadığında dünya aynı kalsa bile insan artık aynı kişi değildir. İşte bu yüzden bu ders sessiz çalışır, fark edilmeden ama derinden. Burada durmak yeterlidir, ilerlemek gerekmez. Çünkü bu fark ediş zaten yolun kendisidir. Bu dersin sonunda yapılacak bir şey yok. Çünkü bu ders yapmaktan çok görmeyle ilgilidir. İnsan genelde bir ders bitince bir sonuç arar, bir his, bir değişim, bir rahatlama bekler. Ama bu derste beklemek de geçmişe aittir. Çünkü beklenti daha önce öğrenilmiş bir sona dayanır. Ders 7, sonuç üretmez, bir boşluk bırakır ve o boşlukta alışkan bakış ilk kez kendini ele verir. Burada fark edilen şey şudur: ben şimdiye baktığımı sanırken aslında ezberime bakıyordum. Bu fark ediş insanı suçlu yapmaz, eksik hissettirmez. Sadece daha dürüst kılar. Çünkü kimse bilerek geçmişten bakmaz, zihin böyle öğrenmiştir ve öğrendiğini doğru sanmıştır. Bu dersle birlikte zihin suçlanmaz, yargılanmaz, sadece fark edilir. Fark edilen şey kendiliğinden gevşer çünkü sertlik bilinçsizliğin yan ürünüdür. Ders 7. Anı kutsamaz, şimdiyi yüceltmez, sadece şunu söyler: bakışının kaynağını gör. Burada durduğunda geçmişle savaşman gerekmez, onu silmen gerekmez, onu aşman da gerekmez. Sadece şunu bilmen yeterlidir: şu anda gördüğün şey tam olarak şu ana ait olmayabilir. Bu bilme hali bir bilgelik değildir, bir açıklık halidir.
Açıklık geldiğinde zihin daha az konuşur, daha az yorumlar ve dünya daha az yük taşır. Bu dersin sessizliği derin bir sessizliktir çünkü cevap vermeye çalışmaz, cevap aranmayan yerde ilk kez gerçek bir duraklama olur. İşte bu noktada ilerlemek gerekmez çünkü acele geçmişin alışkanlığıdır. Ders burada bırakılır çünkü bırakmak bazen yapmanın en sade halidir. Bir süre bu sessizlikle kal, anlam çıkarmaya çalışma, bir yere varmaya çalışma. Çünkü bu dersin sonunda varılacak bir yer yoktur, sadece daha az yük vardır. Ve bazen hafiflemek, anlamaktan çok daha derin bir dönüşümdür.